Birinci soru. Tohumun yapısında şekilde verilen kısımlarla ilgili 1, 2, 3 ifadelerinden hangileri doğrudur? 1. 3 yapıda bitkide gerçekleşen son döllenme olayları sonucunda oluşur. Tohum kabuğu tohum taslağın gelişmesi sonucunda oluşmuştur. Endosperm ikincil döllenmeyle, çenekler ise embriyodan oluşmuştur. Birinci öncülümüz yanlış bir öncüldür. 2. Birinci ve üçüncü numaralı kısımlardaki hücreler aynı kalıtsal yapıdadır. Çenekler embriyo ile aynı kalıtsal yapı gösterirken tohum taslağı ana hücre ile endosperm ise farklı bir döllenme meydana geldiği için farklı bir kalıtsal yapı içermektedir. İkinci öncülümüz ise yanlış bir öncüldür. 3. Bu kısımdaki hücrelerin kromozom sayıları 2 eşittir 3 eşittir 2 büyüktür 3 eşittir 1 şeklindedir. Kromozom sayılarına baktığımızda endosperm 3N kromozomlu, tohum kabuğu 2N kromozomlu, çenekler yine 2N kromozomludur ve arasındaki ilişki 2 büyüktür 1 eşit 3 şeklindedir. Üçüncü öncülümüz de doğrudur. Doğru cevabımız yalnız 3'ün bulunduğu B seçeneğidir. Yukarıda verilen protein sentezi ile ilgili yargılardan hangileri doğru değildir? X. Tüm hücrelerde mRNA'nın sentezi ribozom içinde gerçekleşir. mRNA sentezi ökaryotik hücrelerde DNA'nın bulunduğu çekirdekte, prokaryotik hücrelerde ise sitoplazmada gerçekleşir. X yargısı yanlıştır. Y. Proteinlerin birbirinden farklı olmasına aynı çeşit amino asitlerden farklı sayılarda kullanılması neden olur. Protein farklılığının bir nedeni ise amino asit sayısının farklı olması ya da farklı çeşitli amino asitlerin bulunmasıdır. Y yargısı doğru bir yargıdır. Z. Tüm RNA çeşitleri çift zincirden oluşur. Tüm RNA çeşitleri tek zincirden oluşur. Sadece tRNA'nın belli bir kısmında çift zincir vardır. Z ifadesi de yanlış bir ifadedir. T, DNA molekülünde sentezlenecek proteinlerin amino asit dizilim bilgisi bulunur. DNA molekülünde protein sentezine şifre verilir ve bu şifreye göre amino asitler dizilir. T ifadesi yine doğru bir ifadedir. K, mRNA'daki nükleotit sayısı DNA'nın şifre veren kısmındaki nükleotit sayısından fazladır. mRNA'daki nükleotit sayısı DNA'daki nükleotit sayısına eşittir. K ifadesi de yanlış bir ifadedir. Bize soruda doğru olmayanları soruyordu. Doğru olmayanlar X, Z ve K'dır. Doğru cevabımız ise E seçeneğidir.
Dördüncü soru. Bitkide kökten sürgüne doğru gerçekleşen su hareketini etkileyen 1. Terleme, 2. Oksijenli solunum, 3. Damlama, 4. Fotosentez olaylarından hangileri yapraktaki emme kuvvetinin artmasını sağlar? Yapraktaki emme kuvvetinin artmasını ozmotik basıncın artışı sağlar. Ozmotik basıncı ise su kayıpları ya da ortamda monomer maddenin artması sağlar. Terleme ve damlama ile su kaybı olur ve emme kuvveti artar. Fotosentez ile glikoz oluşur ve yine glikoz ozmotik basıncı yani emme kuvvetini arttırır. Fakat oksijenli solunum su açığa çıkarttığı için ozmotik basıncı düşürür ve emme kuvvetini düşürür. Emme kuvvetini arttıran 1, 3 ve 4 numaralı olaylardır. Doğru cevabımız E seçeneğidir. Beşinci soru. Bir tohuma ait olan embriyonik kök, embriyonik gövde ve çenek yapılarının kromozom sayısı aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak verilmiştir? Bir tohuma ait olan embriyonik kök, gövde ve çenek yapıları embriyodan meydana gelmiştir ve mitoz bölünmeler sonucunda meydana gelmiştir. Embriyonun kromozom sayısı 2N olduğu için kök, çenek ve gövdenin de kromozom sayısı 2N'dir. Doğru cevabımız A seçeneğidir. Altıncı soru. Bekçi hücrelerinde stoma açıklığının artmasında aşağıdaki durumlardan hangisinin etkisi yoktur? Stoma açıklığının artmasında turgor basıncının artması gerekir. Turgor basıncını arttırıcı olaylar stomaya açıklığını arttırırken turgor basıncını azaltan olaylar ise stomayı kapatır. A. Bekçi hücrelerindeki asimetrik çeper kalınlaşması açma ve kapama için bir şekil oluşturur ve bu da yine açıklığın artmasında etkilidir. C. Bekçi hücrelerine doğru ozmozun gerçekleşmesi, su girişinin gerçekleşmesi turgor basıncına bağlı olarak açıklığı arttırır. Bekçi hücrelerin aktif taşıma yapması monomer sayısının artmasına ve ozmotik basıncın su girişinin artmasına sebep olur. Bekçi hücrelerinde klorofil faaliyetlerinin artması monomer ve ozmotik basıncı arttırır. Komşu hücrelerdeki ozmotik basınç artışı ise stoma açıklığının artması değil azalmasına, kapanmasına neden olur. Doğru cevabımız B seçeneğidir.
7. soru. Aşağıda verilen hangi ikili popülasyon dengelenmesini sağlayacak iç kuvvet olarak değerlendirilir? A. İklim şartları savaş. B. Salgın hastalık göç. C. Doğum kontrolü sosyal davranış. D. Tür içi ve türler arası rekabet. E. Av-avcı ilişkisi besin sıkıntısı. Wayne Edward hipotezine göre popülasyonun dengesini sağlayacak iç kuvvetler doğum kontrolü, içgüdüsel davranışlar ve sosyal davranışlardır. Bizim cevaplarımıza baktığımızda iç kuvveti olarak değerlendirecek cevabımız C'de doğum kontrolü ve sosyal davranış olarak karşımıza çıkar. 8. soru. Aşağıdaki şekilde kan şekerinin düzenlenmesi gösterilmiştir. Şekilde X ve Y ile gösterilen hormonlar ile ilgili 1, 2, 3, 4 ifadelerinden hangileri doğrudur? 1. X hormonu adrenalindir. Kan glikoz seviyesi arttığında pankreastan salgılanan hormon insülin hormonudur. İnsülin hormonu glikozun hücrelere geçişini uyarır ve glikoz seviyesini normal seviyeye indirir. Birinci öncülümüz yanlış bir öncüldür. 2. Y hormonu glikagondur. Kan glikoz seviyesi düştüğünde pankreastan salgılanan hormonumuz glikagon hormonudur ve glikagon fazla depolan glikojeni glikoza çevirerek kan şekerini normal seviyeye getirir. İkinci öncülümüz doğrudur. 3. X hormonu kan şekerini azaltır. X hormonu kan şekerini azaltarak kanın glikoz seviyesini düşürür ve normal seviyeye iletir. Üçüncü öncülümüz de doğrudur. 4. Y hormonu pankreasın alfa hücrelerinden salgılanır. Pankreastan salgılanan, Langerhans adacıklarından salgılanan insülin hormonu beta hücrelerinden, glikagon hormonu ise alfa hücrelerinden salgılanır. Dördüncü öncülümüz de doğrudur. Doğru cevabımız 2, 3 ve 4'ün bulunduğu E seçeneğidir. Dokuzuncu olay. Şekilde kapalı tohumlu bir bitkide polen oluşumu özetlenmiştir. Numaralı olaylar ile harfler ile gösterilen yapılar ile ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? A. Birinci olay mayoz bölünmedir. Polen ana hücresinden mikrospor oluşumu mayoz bölünme olarak karşımıza çıkar. B. B ve C hücreleri kalıtsal yapısı farklıdır. Mikrosporda yani mayoz bölünme sonucunda 4 yeni hücre oluşmuştur ve dördünün de kalıtsal yapısı birbirinden farklılık gösterir. D. F ve G çekirdeklerin kalıtsal yapısı aynıdır.
F ve G çekirdekleri C'den oluştuğu için bunların kalıtsal yapısı birbirleriyle aynıdır. E ve F çekirdeklerin kalıtsal yapısı farklıdır. Çünkü farklı hücrelerden oluşmuştur. İkinci olay tam bir mitoz bölünmesi değildir. Bir hücre ayrılmasıdır, çekirdek ayrılmasıdır. Eğer tam bir mitoz bölümü olsaydı her birinden farklı sayıda hücreler meydana gelirdi. Doğru cevabımız C seçeneğidir. 10. soru. Aşağıdaki şekilde semazen kendi etrafında dönmektedir. Buna göre semazen bir süre sonra durduğunda 1. Baş dönmesi bir süre devam eder. 2. Dengenin sağlanmasında yarım daire kanalları etkilidir. 3. Yarım daire kanallarındaki endolenf sıvısının hareketi devam ettikçe reseptörler impuls oluşturmaya devam eder. Durumlarından hangileri gözlenir? Semazen dönmeye başladı ve bir süre sonra durduğunda gözden gelen impulslar onların durduğunu gösterir. Fakat kulaktaki endolenf sıvısının hareketi, yarım dairede bulunan endolenf sıvısının hareketi hala dönme işleminin devam ettiğini sağlayan impulslar oluşturur ve bu neticede bir baş dönmesi meydana gelir. Doğru cevabımız baş dönmesi bir süre sonra devam eder. Dengenin sağlanmasında yarım daire kanalları etkilidir. Yarım daire kanallarındaki endolenf sıvısının hareketi devam ettikçe reseptörler impuls oluşturmaya devam eder. Her üç ifadenin de bulunduğu E seçeneğidir. 11. soru. Nasti hareketleriyle ilgili 1, 2, 3 ifadelerinden hangileri doğrudur? Nasti bir uyaranın yönüne bağlı olmayarak turgor basıncının etkisiyle meydana gelir. Mesela küstüm otunu ellediğimizde kendini kapaması, akşam sefası bitkisinin akşam açıp gündüz kendini kapaması. Bunlar hep nastiye örneklerdir. 1. Tropizma hareketine göre daha hızlı gerçekleşir. Evet, çünkü anlık turgor değişimlerine bağlı olarak gerçekleşir ve daha hızlıdır. 2. Bitkinin belirli bir bölgesinde hacim artması ya da azalmasına yol açabilir. Turgor basıncının artmasıyla orada bir hacim artışı, su artışı meydana gelir. Bitkinin kısımlarının uygun şekilde konum almasında etkili olur ve bu şekilde bitkiyi korur ya da bitkiyi adapte eder. Doğru cevabımız her üçünün de bulunduğu E seçeneğidir.
12. soru. İnsan vücuduna ait yapılar ve özellikleri ile ilgili aşağıda verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? A. İnce bağırsakta villusların bulunması emilim yüzeyini genişletir. Bu ifade doğrudur. Ne kadar çok emilim yüzeyi gerçekleşirse o kadar hızlı ve o kadar kaliteli sindirim olayı meydana gelmiş olur. B. Akciğerlerde alveoller solunum yüzeyini genişletir ve daha çok oksijenin difüzyonu sağlanmış olur. D. Böbrekte glomerulus kılcallarında kan basıncının yüksek olması süzülmeyi kolaylaştırır. Daha fazla maddenin nefron kanallara geçişini arttırır. E. Karaciğerde üretilen safra yağda çözünen vitaminlerin emilimini kolaylaştırır. Çünkü yağda çözünen vitaminlerin emilimi için yağa ihtiyaç vardır. Safra ise yağların mekanik sindirimini sağlar. C seçeneğinde kılcal kan damarlarının kanın ozmotik basıncını azaltarak madde alışveriş oranını arttırır ifadesi yanlıştır. Çünkü kılcal kan damarları kanın ozmotik basıncını azaltmaz, sabit tutar. Ozmotik basınç sabittir. Fakat kılcal damarlar kanın basıncını azalttığı için madde alışveriş oranını arttırır. Doğru cevabımız C seçeneğidir. 13. soru. Bakterilerde gerçekleşen oksijenli solunumun belirli evreleri aşağıda verilmiştir. Buna göre 1, 2, 3, 4 ifadelerinden hangilerinin doğru olduğu söylenebilir. Canlımız bakteri, bakteri ise yorumlamamızı buna göre yapmamız gerekir. 1. K evresi glikolizdir ve sitoplazmada substrat düzeyinde fosforilasyon ile ATP molekülü verir. Glikozdan piruvat oluşumu glikoliz olarak ifade edilir. Buradaki üretilen ATP sitoplazmada substrat düzeyindeki fosforilasyon ile ATP üretimidir. Birinci ifademiz doğrudur. 2. L evresi mitokondride ETS elemanları eşliğinde gerçekleşir. L evresi mitokondride gerçekleşmez çünkü bizim canlımız bakteriydi. Bakterilerde ribozom hariç organeller bulunmaz. 3. K ve L olayların sonunda hücrenin sitoplazmasının pH'i azalır. Hücrede karbondioksit çıkışı olduğu için asitlik artar ve pH azalır. 4. K ve L evreleri farklı enzimler ile gerçekleşir. Bu olay enzimatik reaksiyonlardır ve her evrede farklı enzimler bulunur. Bu ifade de doğrudur. Doğru olan ifadeler 1, 3 ve 4'tür. Doğru cevabımız D seçeneğidir.
14. İnsan vücudunda gerçekleşen A, B, C, D, E tepkimelerinin 1. Tüm canlı, 2. Belirli doku hücrelerinde gözlenme durumuna göre doğru eşleştirilmesi aşağıdaki seçeneklerden hangisinde verilmiştir? A. Glikozdan piruvat oluşumu glikolizdir. Glikoliz tüm canlı hücrelerde meydana gelir. B. Piruvattan laktik asit oluşumu. C. Laktik asitten glikoz oluşumu. E. Laktik asitten piruvat oluşumu belirli dokularda meydana gelir. Tüm canlılarda gözlenmez. D öncülünde amino asitten protein oluşumu verilmiştir. Protein sentezi yine tüm canlılarda görülen bir olaydır. Doğru cevabımız A, D. Tüm canlılarda, B, C, E ise belirli dokularda gerçekleşir. Doğru cevabımız B seçeneğidir. 15. İnsanlarda deride bulunan korun tabakası ile ilgili 1. Mekanik reseptör içerir. 2. Kan damarları içermez. 3. Savunmanın birinci hattında rol oynar. 4. Keratinleşmiş ölü hücrelerden oluşur. Verilen bilgilerden hangisi doğrudur? Derinin en üst tabakasında bulunan korun tabakası kan damarları içermez, keratinleşmiş ve ölü hücrelerden oluşur. Bunlar aynı zamanda savunmanın da birinci hattında rol oynar. Fakat korun tabakasında hiçbir reseptör bulunmaz. Onun için mekanik reseptör ifadesi yanlıştır. Doğru cevap 2, 3 ve 4'ün bulunduğu E seçeneğidir. 16. soru. Klonlama canlıların üremesi veya tedavisinde kullanılan bir yöntemdir. Buna göre bir bireyin genetik kopyasının elde edilmesi. 2. Farklı hücre tiplerine dönüşebilen farklılaşmış hücreler elde etmek. 3. Yeni organ ve doku üretimini sağlamak. Uygulamalarından hangileri klonlamanın üreme amacına yöneliktir? Üremede yeni bir birey oluşturması gereklidir, aranır. 1. Bir bireyin genetik kopyası elde edildiğinde yeni bir birey oluşturulması hedeflenilir. Bu üreme amacına yönelik bir olaydır. 2. Farklı hücre tiplerine dönüşebilen farklılaşmış hücreler elde edebilmek yeni doku ve organ oluşumunu sağlar. Bu da üremeden ziyade tedavide kullanılan bir yöntemdir. 3. Yeni organ ve doku üretimi sağlamak yine tedavide kullanılan bir yöntem olarak karşımıza çıkar. Doğru cevabımız yalnız birin bulunduğu A seçeneğidir. 17. soru. Çevre direncinin en yüksek seviyeye ulaştığı bir popülasyonda 1. Büyüme hızı sıfırdır. 2. Taşıma kapasitesine ulaşmıştır. 3. Maksimum birey sayısına sahiptir. Özelliklerinden hangileri gözlenebilir? Eğer çevre direnci en yüksek ise artık popülasyon maksimum birey sayısına ulaşarak taşıma kapasitesine ulaşmıştır.
Taşıma kapasitesine ulaşmış olan bir popülasyonda büyüme hızı ise sıfırdır. Doğru cevabımız 1, 2, 3'ün bulunduğu E seçeneğidir. 18. soru. Tek çenekli bitkilerin gövdeleri ile ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? A. Epidermisin altındaki dokularda kesinlikle fotosentetik hücreler bulunmaz. B. Kolenkima bulunabilir. C. İkincil büyüme gerçekleşmez. D. İletim demetleri dağınıktır. E. Odunlaşma görülmez. Tek çenekli bitkilerin gövdelerinde odunlaşma görülmez ve iletim demetleri dağınık halde bulunur. Bunlar da sekonder büyüme dediğimiz ikincil büyüme gerçekleşmez ve bazı kısımlarda, köşelerde esnekliği sağlayan kolenkimalar bulunabilir. Tek çenekli bitkilerin gövdelerinde odunlaşma olmadığı için yeşil renklidir ve epidermisin altındaki dokularda fotosentetik hücrelere rastlayabiliriz. Burada kesinlikle bulunmaz ifadesi yer almış. Bu ifade yanlış bir ifadedir. Doğru cevabımız A seçeneğidir. 19. soru. Mitokondride bulunan krista zarının kıvrımlı yapıya ve kloroplastta bulunan granulların lamelli yapıya sahip olması bu iki organele ait 1. Kendine özgü enzim sentezlenmesi. 2. Ürettiği ATP molekülün sayısının artması. 3. İhtiyaç duyduğunda sayısının arttırması. Özelliklerinden hangisine olanak sağlar? Mitokondride bulunan krista zarının kıvrımlı olması ve kloroplastta bulunan granulların lamelli yapıya sahip olmasının tek bir nedeni vardır. Burada yüzey alanını genişleterek daha fazla ATP üretimini sağlamaktır. Onun için doğru cevabımız yalnız 2'nin bulunduğu B seçeneğidir.